Sevgili öğrencilerim, hepinize merhabalar. Bugün matematik dersimizde şekil modelleriyle kaplama örüntüleri yapmayı öğreneceğiz. Öncelikle örüntü neydi hatırlayalım arkadaşlar. Şekillerin ya da sayıların belli bir kuralı tekrarlamasına biz örüntü adını veriyorduk. Peki şekiller arasına hiç boşluk kalmadan ve şekiller üst üste gelmeden oluşturulan örüntülere ne ad veriyoruz arkadaşlar? Evet, bu tür örüntülere de arkadaşlar süsleme adını veriyoruz. Bakın yandaki mozaiği inceleyecek olursak arkadaşlar biraz daha yaklaştıralım. Ayrıntılarına dikkat edelim. Hangi geometrik şekiller kullanılmış arkadaşlar? Bakın hiç aralarında boşluk yok ve dikkat ettiyseniz üst üste de gelmemiş parçalar. Arkadaşlar dikkat ettiysek üçgen, dörtgen, kare gibi, dikdörtgen gibi geometrik şekiller kullanılmış bu mozaik süslemesi oluşturulurken. Bunu inceledikten sonra arkadaşlar birlikte yapalım bölümüne geçiyoruz. Araç gereçlerimiz kareli kağıt, boya, makas, A dört kağıdı, yapıştırıcı. Kareli kağıdın tamamını kırmızıya boyayalım. Başka bir kareli kağıdın tamamını yeşile boyayalım. Boyadığımız kağıtların karelerinden yararlanarak eş kareler keselim diyor arkadaşlar. Ben size daha pratik olarak bir tane e, renkli kırmızı kağıt ve bir tane de yine renkli yeşil renkli bir e, yeşil kağıt alın elinize. O kağıtların üzerine kareler, eş kareler çizin arkadaşlar. Nasıl kare çizileceğini öğrenmiştiniz. Kenar uzunlukları birbirine eşit, eş kareler çizin. Daha sonra o çizdiğiniz kareleri arkadaşlar makas yardımıyla ayırın. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kestiğiniz eş kareleri kullanarak karelerin aralarında boşluk olmayacak şekilde süsleme yapın diyor arkadaşlar. Yaptığımız süslemeyi kağıda yapıştıralım. Yaptığımız süslemeyi, örüntüyü yan yana ve alt alta gelecek şekilde aynı düzlemde devam ettirelim diyor arkadaşlar. Oluşturduğumuz kaplama örüntüsünün kuralını açıklayalım. Oluşturduğumuz kaplama örüntüsünü aşağıdaki noktalı kağıda çizelim diyor arkadaşlar. Ben bununla ilgili bir e, bu etkinlikle ilgili bir örüntü hazırladım arkadaşlar. Size bunları bunu göstermek istiyorum. Şöyle baktığınız zaman arkadaşlar e, yeşil ve kırmızı renkli kareleri kullandığım örüntünün elemanları olarak birinci katta arkadaşlar bir yeşil, iki kırmızı, bir yeşil, iki kırmızı kare, bir yeşil kare, iki kırmızı kare şeklinde. Ortadaki katta ise arkadaşlar bu kez kırmızı kare ile başladı. Kırmızı kare, iki yeşil, bir kırmızı, iki yeşil, bir kırmızı, iki yeşil şeklinde devam ettirdim. İstersek devam ettirebiliriz arkadaşlar. Yana, üstte, alta şeklinde aynı örüntünün kuralını sürdürerek devam ettirebiliriz.
Üçüncü katta ise arkadaşlar bir yeşil, iki kırmızı, bir yeşil, iki kırmızı, bir yeşil, iki kırmızı şeklinde devam etti. Bakın şu en üst kattaki örüntü tekrar burada tekrara düştü arkadaşlar. Peki bir alt kata daha yine aynı şekilde devam edecek olsaydım ne yapardım arkadaşlar? Bir, bir kat daha devam edecek olsaydık ne yapmamız gerekirdi? Şöyle bakalım. Bir kat daha yapacağımızı düşünelim arkadaşlar. Şöyle önce kareleri çizelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde karelerimi çizdim. Şimdi kurala uygun şekilde boyayacağım. Bu kez ilk olarak kırmızı kareyi boyayacağım arkadaşlar. Bir tane kırmızı, iki tane yeşil, bir tane kırmızı, iki tane yeşil, bir tane kırmızı, iki tane yeşil. Benimki sizlere örnek teşkil ediyor arkadaşlar. Siz kendiniz istediğiniz şekilde örüntüler oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Örüntünüzün aynı kurala sahip olması gerekiyor. Buna dikkat ederseniz istediğiniz örüntüleri siz de oluşturabilirsiniz. Evet, bu şekilde arkadaşlar kırmızı ve yeşil kareleri kullanarak bir süsleme yaptık arkadaşlar. Evet, kaldığımız yerden konumuzu işlemeye devam edelim. Atanın renkli kareleri kullanarak yaptığı kaplamayı inceleyelim. Bakın arkadaşlar, bir, iki, üç, dört kare, sonra bir kare sarı, sonra bakın her katta arkadaşlar ne oluyor? dört, bir, üç, iki, şöyle beş, beş düşünecek olursak arkadaşlar, şöyle beş, beş düşünecek olursak, şöyle ayıracak olursam arkadaşlar, şöyle düşünecek olursak bakın üç, şey dört, bir, üç, iki, iki, üç, bir, dört, tekrar tekrara düşüyor. Bakın şuradan arkadaşlar şöyle dört, bir, üç, iki, iki, üç, bir, dört şeklinde devam ediyor farklı renklerde. Evet, örüntünün kuralını tespit edebilmek için arkadaşlar örüntünün tekrara düştüğü yeri tespit etmek çok önemli. Örüntü nerede tekrara düşüyor arkadaşlar? Nerede başa dönüyor? Bakın tam şurada. Alt katta baktığımız zaman arkadaşlar ise şu şekilde şuradan tekrara düşüyor. Bakın asıl örüntünün kuralı burası arkadaşlar.
Şunları sileyim, bir daha çizeyim. Evet arkadaşlar, örüntünün tekrara düştüğü yer burası. Şurada bir daha tekrara düşüyor. Örüntünün kuralını bu tekrara düştüğü yerlere bakarak tespit edebiliriz arkadaşlar. Evet. Kare sayıları ne oluyor? Renkleri e, birer azalıyor. Daha sonra birer artarak devam ediyor. Bu şekilde bir örüntü oluşturmuş. Bu aslında bir süsleme. Ata renkli kareleri bir kurala göre yan yana dizerek bir kaplama örüntüsü oluşturmuştur. Oluşturduğu örüntüyü alt alta ve yan yana gelecek şekilde aynı kuralda devam ettirmiştir. Ata oluşturduğu kaplama örüntüsünü kareli kağıda çizmiştir. Evet, bu şekilde oluş, bakın karelerle böyle oluşturuyor. Daha sonra ne yapıyor arkadaşlar? Bu oluşturduğu örüntüyü kareli kağıda çiziyor. Evet. Bakalım aşağıdaki kaplama örüntüsünü inceleyiniz. Örüntüyü noktalı ya da kareli kağıda çiziniz diyor arkadaşlar. Bakalım şöyle inceleyelim. Bir tane dikdörtgen, dikdörtgenin ucunda bir tane üçgen. Daha sonra o üçgene bağlı arkadaşlar kareler var. Bu şekilde birbirine bağlı şekilde devam ediyor. Örüntünün tekrara düştüğü yeri belirleyelim arkadaşlar. Örüntü nerede tekrara düşüyor? Bakın tam olarak şu şekilde e, şu elemandan sonra ne yapıyor arkadaşlar? Tekrara düşüyor. Değil mi? Evet, örüntünün tekrara düştüğü yer burası arkadaşlar. Ya da şöyle diyebiliriz. Evet, örüntümüz bu. Örüntü, yanlış söyledim biraz önce. Örüntünün tekrara düştüğü yer arkadaşlar şurası. Evet, burası arkadaşlar. Örüntümüzün kuralı bu. Hep aynı şekilde ne oluyor? Bakın devam ediyor arkadaşlar. Örüntü, örüntünün elemanları bunlar. Buna dikkat edersek arkadaşlar örüntü konusunu halletmiş oluruz arkadaşlar. Evet. Burada kareyle bitmiş, devam ettirebiliriz. Biz de bu örüntüyü oluşturup kareli kağıda çizmeye çalışalım arkadaşlar. Evet sevgili öğrencilerim, örnekteki örüntüyü yapmaya çalışıyorum. Bayağı bir zorlandım. Şuraya kadar getirdim. Birkaç yapım aşamasını sizlere göstereyim. Çünkü çok uzun zamanımı alıyor arkadaşlar. Yapmaya çalışmak videomuzun vakti boşu boşuna gitmesin. Şöyle bir adım daha götürüp ondan sonra boyama aşamasına geçeceğim arkadaşlar.
Ben çizerken herhalde siz fikir ediniyorsunuzdur arkadaşlar. Kusura bakmayın, sessiz kalıyorum odaklanmak için. Evet arkadaşlar. Herhalde becerebildim. Şimdi boyamasını yapalım arkadaşlar. Nasıldı? İlk başta mavi vardı herhalde, değil mi arkadaşlar? Şöyle boyutunu böyle ayarlayalım. Dik, e, dikdörtgenimizin rengi maviydi arkadaşlar. Dikdörtgenleri önce bir boyayalım. Daha sonra arkadaşlar şu üçgenler ise turuncuydu. O üçgenleri turuncu yapalım. Yani turuncu rengimizi seçelim. Burası da turuncu arkadaşlar. Evet. Ee, şu ortada merkezdeki kare arkadaşlar yeşil. Onu da boyayayım. Bu da aynı şekilde. Evet. Geri kalan kısımlar arkadaşlar sarı renkli.
Evet, örüntümüz birinci adımını yaptık bu şekilde. İkinci adımı da aynı zamanda süsleme. Değil mi arkadaşlar? Boşluk bırakmadan ve üst üste gelmeyecek şekilde bu geometrik şekillerle yapılan örüntüye biz aynı zamanda süsleme adını veriyorduk. Süslemeler günlük hayatta pek çok yerde karşımıza çıkar. Duvarlarda, fayanslarda, mutfak tezgahlarında, mutfak duvarlarında, halılarda pek çok yerde karşımıza çıkar. Evet arkadaşlar, örüntümüzü, kaplama örüntüsünü bu şekilde yaptık. Sizler de bunu defterinize, kareli defterinize yapıp boyayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, dersimizi işlemeye devam ediyoruz. İkinci örneğimiz Sevilay'ın el işi kağıtlarını kullanarak yaptığı kaplama örüntüsünü inceleyelim. Evet arkadaşlar, bakın şöyle baktığımız zaman üçgenler kullanmışlar. Ee, ikizkenar üçgenler, kareler kullanmış birinci katta. İkinci katta ise kare ve dikdörtgen kullanmış arkadaşlar. Bir kare, bir dikdörtgen, bir kare, bir dikdörtgen şeklinde devam etmiş. Böyle bir kaplama örüntüsü yapmış. Sevilay şekil modelleri kullanarak bir kaplama örüntüsü oluşturmuştur. Oluşturduğu kaplama örüntüsünde turuncu el işi kağıdından yaptığı üçgenleri, mavi el işi kağıdından yaptığı kareleri ve yeşil el işi kağıdından yaptığı dikdörtgenleri kullanmıştır. Sevilay yaptığı kaplama örüntüsünü daha sonra ne yapmış? Noktalı kağıda bu şekilde çizmiş arkadaşlar. Öğrendiklerimizi uygulayalım. Üçgen, kare ve dikdörtgen şekli modellerini kullanarak bir kaplama örüntüsü oluşturunuz. Oluşturduğunuz örüntüyü kareli kağıda çiziniz diyor arkadaşlar. Biz de buraya bir örüntü modeli oluşturup oluşturduğumuz örüntüyü çizelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, süslememi son aşamasına geldim. Son aşamasında siz de şahitlik edin arkadaşlar. Üçgen, çember, dikdörtgen ve son olarak kareleri de kullanıyorum arkadaşlar. Böyle bir süsleme tasarladım. Sizler farklı geometrik şekilleri ya da bunları kullanarak farklı süslemeler elde edebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle şimdi boyamamıza geçelim. Boyayınca kendisini daha güzel gösterecektir. Şöyle şu ebat yeterlidir. Kareleri yeşil yapalım arkadaşlar. Üçgenleri sarı yapalım.
Evet, bunu devam ettirebiliriz. Alt kata da gidebiliriz. Sağa da devam ettirebiliriz. Böyle bir süsleme yaptık arkadaşlar. E, dikdörtgenlere bakın. Dikdörtgenleri kırmızı yapalım. Hatta şöyle yapalım. Bir tanesini kırmızı, kareden sonrakini ise siyah yapalım. Şöyle olacak, o da siyah olacak. Bu da siyah olacak. Bu da siyah olacak. Evet. Taşırdım ama olsun. Affınıza sığınıyorum. Çemberleri de arkadaşlar mavi yapalım. Evet, böyle bir süsleme elde ettik. Umarım beğenmişsinizdir. Dersimizden zevk almışsınızdır arkadaşlar. Sizler de zevk alarak inşallah kendi süslemelerinizi oluşturursunuz defterinize ya da farklı kağıtlara. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bu videoyla ilgili, konuyla ilgili ekstra bir video daha çekeceğim arkadaşlar. Onu da izlemenizi tavsiye ediyorum. Sağlıcakla kalın.